Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle beraber akvaryumumuzun temizliğini yapacağız. Nasıl temizlik yapıyoruz? Filtrelerimizin nasıl temizliyoruz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Ee, öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Mutlu hafta sonları diliyorum. Ee, akvaryumumuzda gördüğünüz gibi bambularımız vardı. Bambularımızı eklemiştik. Kapağımız tam kapanmadığı için, yani üstü açık bir tank olmadığı için kapağı bu şekilde yarım e, yapmaya çalıştık. Yani açık vaziyette. Yani ben tank taktığımda şöyle oluyor. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Herhangi bir koku falan yok. E, bu şekilde kullanıyorum şimdilik. Şimdi bizim buradaki asıl sorunumuz, ben motorlu pipo filtre kullanıyorum. Motorlu pipo filtre kullandığım için şu an çekici, e, çekişi düşmüş. E, bu nedenle piposunu temizleyeceğiz. Yani filtrelerini temizleyeceğiz. E, bir de e, su değişimi için şurada e, sular hazırladım. on litre bir su değişimimiz olacak. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Havlumuzu da şu şekilde koyuyorum. Çünkü lazım olacak. Büyük ihtimalle ıslanacak her tarafımız. Bir şunları açtık arkadaşlar. Şimdi motorlu pipoyu elimizi suya sokmadan önce bütün fişlerimizi kapatıyoruz. Herhangi bir elektrik kaçağı olmasın. Aman Allah muhafaza. Sizler de dikkatli olun sevgili dostlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce bir dip çekimimizi yapalım arkadaşlar. Dipte biriken pislikleri bir çekelim. Büyük ihtimalle karideslerimizden de yine dip çekimi yaparken yakalayacaklarımız olacak. İster istemez. Bunun önüne geçmek için eğer karidesler yakalanırsa diye şurada kalmasın diye şunu çıkarıyorum. Şu aparatı çıkarıyorum. Sadece e, şu başlık kalacak. Zaten burada filtresi var ama ne olur ne olmaz tedbirimizi alalım. Şimdi suya soktuk. Bir kere nefes çekiyorum. Su herhangi bir şekilde ağzınıza gelmiyor. Şöyle. Diplerdeki ölüleri, yem pisliklerini bu şekilde çekmiş oluyoruz. Suyu kısaca azaltıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bir iki tane şu an karides yakaladık maalesef. Ee, her su değişiminde başımıza gelebiliyor. Suyu gideri dökmeden önce mutlaka kontrol etmeniz gerek. Yavaş yavaş da karıştırıyorum ki pislik varsa çıksın diye.
Yeterli. Şimdi buraya karides takılmış. Bir bakayım. Yok, karides değil. Moz takılmış arkadaşlar. Şuraya koyayım. Bir tane maalesef çöpçümüz ölmüş sanırım. Çok güzel bir canlıydı. Neden öldü bilmiyorum ama su değişiminin gerçekten vakti gelmiş. Şimdi şunu bir ayıralım. Şunu ayırmadan önce şöyle iyice boşaltıyoruz. Şunu bir kenara koyalım. Buraları daha sonra çamaşır suyuyla sileceğiz. Şimdi karides var. Bu karidesleri bir yakalayalım. Tanka alalım arkadaşlar. Şu bir. Bir tane karides geçmiş. Başka var mı? Şurada bir tane var. Şu iki. Bir tane dişi geçmiş. Yani normalde de büyükler nasıl geçiyorlar bilmiyorum. Başka var mı diye bakayım. Başka yok. Evet, iki tane yakalamışız. Şimdi e, filtrelerimizi çıkaracağız. Hatta ben size şöyle bir göstereyim. Önce size göstereyim bakmadığını. Daha sonra da temizledikten sonra arkadaşlar nasıl aktığını görürsünüz.
Şimdi dostlar,
Filtre çalışıyor ama şöyle bakın çekişi düşmüş. Yani suyu neredeyse atmıyor. Biz bunu temizleyeceğiz. Bir temizliğini yapalım sizlerle beraber bundan. Daha sonra çekişini tekrar edeceğim size. Şimdi arkadaşlar tripodumuzu ayarladık sizlere daha rahat gösterebilmek için. Pipomuzun fişini çektik her ihtimale karşı. Pipomuzun birinci filtresini çıkarıyorum. Şöyle herhangi bir karides falan var mı diye kontrol ediyorum. Bayağı pislik tutmuş durumda. Arkadaşlar normalde filtrenizin temizlerken mutlaka akvaryumunuzdan aldığınız bakterili suyla temizleyin. Yani gidip de bir çeşmenin altında temizlemeyin. Yoksa bütün bakterilerinizi kaybedersiniz ve e, akvaryumunuz çökme durumuna gelebilir. Lütfen dikkatli olalım. İkinci pipoyu da çıkarıyorum.
Yine tekrar kontrol ediyorum. Karides falan kalmasın. Şimdi şöyle yavaş yavaş sıkım işlemini yapıyorum. Şöyle göstereyim. Suyu emmesini sağlıyorum. Su yavaş yavaş bulanıyor arkadaşlar. En sonunda size göstereceğim suyun nasıl bir hal aldığını. Şimdi bu tamam. Bunu yerine takacağız. Bu bir dursun. Şu ikinciyi de yapalım. İlk başta çamur gibi oluyor arkadaşlar. Leş gibi. Biraz da koku var. Bambular kokuyu almış ama biraz. Bu kadar çok, normalde daha fazla kokardı ama büyük ihtimal bambular kokuyu çekti. Yani nitrat emdiklerinden kaynaklı sanırım. Bunu da sıkış işlemimiz gerçekleşti. Şimdi ben size suyu göstereyim. Su ne hale geldi bir görün. Zaten fark edersiniz ama şöyle. Yani leş gibi olmuş bu su. Normalde yaptığımızda, yani suyu çektiğimizde bu kadar değildi. Şu an bayağı bulanık su arkadaşlar. Motorlu piponun e, avantajı bu. Çok rahat çekiyor pislikleri. Daha fazla çekiyor. Yani normalde hava motoruyla değil de motorlu pipo biraz daha faydalı. Şimdi ben ne yapacağım?
Tuvalet kağıdıyla camları sileceğiz. Biraz camlarımız e, büyük ihtimal modülletten dolayı yosunlanmış. Normalde cam silme aparatımız var ama şimdi şöyle gösterelim. Kum kullanmadığım için bakteri tutmuyor. Bu da ister istemez böyle sonuçlar ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Fazla bakteriden kaynaklı. Görüyor musunuz? Yosun. Bildiğiniz yosun yani. Normalde karidesler yiyor yosunu. Keşke cüce vatozumuz olsa. Cüce vatoz da yerdi bunları. Bu kadar uğraşmazdık. Şöyle yine de şöyle temizlemeye çalışayım. Özellikle şu köşelerde çok köşeli akvaryum. Şuna bakın arkadaşlar. Şöyle atayım içine. Toplarım onları. Ufak bir temizlik yapacağım şuralara. Şuradan suyunu alalım. Elimizde su varken. Şuraları silelim. Kötü görüntü oluşturmaz. Ben bazen ara ara şuralarda şey kalırsa makineyle çekiyorum genelde. Hiç uğraşmak istemiyorum toplamaya. Çok rahat oluyor. Bu mosları da neyle tutturdum derseniz öpücükle tutturmuştum cama. Yine aynı şekilde tutturacağım. Şöyle. Bu tamam. Şimdi ne yapacağız? Şunu takacağız. Daha sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Ve sizlere nasıl çektiğini göstereceğim. Suyu ekledikten sonra. Bunun motoru mu çıkmış ya? Şunu komple çıkarılmaz. Motorunu çıkarmışız. Neyse. Şöyle tam takalım bari arkadaşlar şöyle. Hı.
Şey nerede? Bir de şunun arkasında çok fazla yosun var. Orayı silmek istiyorum. Affınıza sığınarak. Fazla vaktinizi almak istemiyorum çünkü. Çok kötü. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu takıyoruz. Sevgili dostlar. Bunu bir takalım. Şunu taktık. Şu masayı bir alalım şuradan ya. Sularını ekleyeceğiz. Sularını ekleyelim. Buraya su ayırmıştık. Yeni su. Suyu bekletseniz de olur. Veya elinizde eğer suyu, su değerlerinize güveniyorsanız direkt çeşme suyu bassanız olur. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Yani nasıl başlarsanız öyle gider. Yavrula, yavruyken başlarsanız çeşme suyuna alıştırırsanız çeşme suyuyla gider arkadaşlar. Tamamen sizin tercihinize kalmış bu olay. Ama elinizde su çok kirlidir. Güvenemiyorsunuzdur. Ya hazır su alacaksınız ya da üç beş gün suyu havalandıracaksınız arkadaşlar. Kloru çıkacak. Ya da en basiti su düzenleyici kullanacaksınız hiç beklemeden. O da bir seçenek. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi dostlar motoru çalıştırıyorum. Ya Allah bismillah, bakalım nasıl oldu. Evet, motor çalıştı. Yakınlaştıralım sizlere. Hiç çekmeyen motor. Şimdi gördüğünüz gibi debisi gayet iyi. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Ee, akvaryumumuzun ışığını da ayarlayalım. Şunları kenara alıyorum. Işıklar yandı. Şurayı bir ayarlayalım.
Şöyle. İleride belki bambu alırım, belli olmaz. Benim işim. Daha farklı bir şekilde kullanırım. Bu şekilde temizliğimizi yaptık sevgili dostlar. Umarım sizlere de faydalı bir video hazırlamışızdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmeseniz bile hiç önemli değil. Dislike de atabilirsiniz. Beğenmedim de diyebilirsiniz. Sevgili dostlar, tamamen size bırakıyorum bunu. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.